Selamünaleyküm arkadaşlar, sevgili YouTube ailem. Ayşe'nin Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Şöyle tavuk göğüslerim vardı arkadaşlar. Bunları haşladım. Şimdi bunlarla ne yapacağım? Göreceğiz hep beraber ilerleyen aşamalarda sizlere göstereceğim. Şöyle bundan da çorba yaparım. Böyle kapatayım altını. Evet. Ben bunu hemen şöyle alayım. Biraz soğusun. Burada da kıvırcık var. Soğumasını bekleyeceğiz. Sumak var. Pul biber var. İsterseniz yoğurt koyabilirsiniz. Şimdi size bir tarif göstereceğim arkadaşlar. Böyle öf. Of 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 of. Nasılsınız? İyi misiniz sevgili canlar? Hemen böyle biraz soğusun. O arada ben de hemen biraz sizlerle muhabbet edeyim. Şöyle. Sevgili YouTube ailem, nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben iyiyim çok şükür. Arkadaşlar ihmal ediyorum. Benim kameram yok bunu çekmek için. Kötü mü kötü, şu an kötü bir telefonla çekiyorum. Ben videolara ara verdim. Bayağı çekemiyorum. Bana destek verin arkadaşlar. Sizlerden destek bekliyorum. Gerçekten kamera olmayınca video çekilmiyor. Zor şartlar altında şu an şu kamerayı çekiyorum. İnanır mısınız? İster inanın, ister inanmayın. İnanmak size kalmış. Dedim ki böyle kendime kıvırcık doğradım. Salata yapacaktım. Bir de dedim içine tavuk göğsü atayım. Tavuklu salata yapayım diye kıvırcıklı tavuklu bir salata yapacağım. Uydurdum ben bunu böyle kendimden. İçine tavuk göğsü atacağım. Doyurucu olsun. Biraz da diyet yapacağım. Yani diyetteyim. Sabahları da kıvırcık yiyorum. Ye, iç, yediğim, içtiğim kıvırcık. Maydanoz arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bunu hemen diteyim burada. Bu arada hem muhabbet edelim hem diteyim. Biraz yakıyor ama soğumuş olur bu arada da. Evet arkadaşlar. Ben görmeyeli, seyretmeli neler yaptınız? Beni seyretmeli ne var ne yok. Oralarda buralarda YouTube'lara girdiniz. Ne yaptınız? Bana destek verdiniz mi? Destek verin arkadaşlar. YouTube'uma her zaman giren arkadaşlar. Gerçekten destek istiyorum. Gerçekten destek istiyorum sizlerden. İzlenmelerim düştü. İzlenmelerim düşüyor. Abone sayım düşüyor. Sizlerden gerçekten destek istiyorum arkadaşlar.
Evet. Ben bunları soğutayım biraz. Görüşürüz sonra, tamam mı? Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle kıvırcığımızı koyalım İçine. İnce ince de doğrayabilirsiniz. Kalın kalın da doğrayabilirsiniz. Şöyle biraz. Ben biraz iri yaptım. Siz kendiniz nasıl arzu ederseniz öyle yapın. Evet. Biraz yoğurt. Sonra efendim pul biber atacağım içine. Bol pul biber. Bol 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 bol. Hoş geldiniz. Şöyle. Biraz da yağ. Yağı biraz fazla kaçtım ama. Azıcık da kekik atalım mı? Azıcık da kekik atalım mı? Kekik. Evet. Sonra efendim bunu karıştıracağız böyle. Bir güzel, bir güzel, bir güzel karıştıracağız. Ben karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Karıştırdım. Biraz önce kamerayı açmamışım. Açmadan konuşuyorum. Bu arada da bak düzgün konuşuyorum. Aynısını dediğimi buradaki gibi konuşuyorum. Bazen unutulabiliyor. Bazen videolarım böyle de çöp olabiliyor. Kameram kötü olduğu için. Evet. Bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. İçinde ne var? Tavuk göğsü, kıvırcık, yeşil soğan, maydanoz, pul biber, yoğurt. Arkadaşlar bir de az bir yağ var. Bir kaşık kadar yağ. İşte böyle. Ben buna tuz atmadım. Yalnız biraz da tuz atayım. Azıcık bir şey. İsteğe bağlı. Atmasanız da olur. Atsanız da olur. Şöyle hemen hafif de tuz atacağım. Çünkü tavuk göğsünde var az bir tuz. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz, salatamız bu. Bir de çorba var yanında, yeter bana. İşte böyle arkadaşlar. Diyet yemeği. Çıkın çıkın gelin Ayşe'nin Yemek Dünyası'ndan tarifleri öğrenin arkadaşlar. Şöyle bir görelim.
Evet. Şöyle tarifleri benden. Yapması sizden arkadaşlar. İçinde tavuk göğsü, tekrar tekrarlıyorum. Kıvırcık, yeşil soğan, maydanoz, pul biber. İsterseniz baharat koyabilirim. Bir de kekik var. Pardon, unuttum. Kekik var içinde. Yağ var. Gerçekten tam böyle doyurucu, süper diyet yemeği arkadaşlar. Ve ekmeksiz de yiyebilirsiniz. Ekmek yerine tavuk göğsü. Evet. Size de aynı şekilde söylüyorum. Yani. Gördünüz. Böyle bir fotoğrafımı al bakayım haydi. Evet sevgili YouTube ailem. Sizlere bir tane diyet salata tarifi verdim şu an. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmayı unutmayın. İzleyen arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Her nerede yaşıyorsanız, yaşatılıyorsanız hepinize sevgiler, saygılar olsun. Takipte kalın. Hoşça kalın. Evet, tekrar göstereyim şöyle. Hadi kapanma.